MasterChef'te önlük giyen 5. isim bakın kim oldu? Yaşanan büyük tartışma. Peki MasterChef'te artık ne olacak? İyice sonlara doğru gelmişken yarışmacılar gerildi. Bakın MasterChef'te 5. altın önlüğü hangi isim giydi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi son dokunulmazlık oyunu sonrasında yarışmacılar sadece 3 tane daha oyun oynayacaklar. Ve bu oyunlar sonucunda MasterChef'in ilk 8'i belli olurken 8 kişi aynı gün elenecek. Arkadaşım sence hangi isimler elenmeyi hak ediyor? Ve kimler altın önlüğü giymeye hak kazanmalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Beni yakından takip eden herkes bilir ki bu sezon hiç yanılmadım. Kimin elendiği konusunda ve altın önlüklerde de keza öyle. Şimdi size 5. dokunulmazlığı kimin kazandığını ve altın önlüğü kimin giydiğini anlatacağım. MasterChef'te 5. dokunulmazlığı ucu ucuna da olsa kırmızı takım yine kazandı. Ve Çağatay sonunda hiçbir kaptanlık alamama serüvenine bir son vermiş oldu ve bu kaptanlık oyununda 3'e 2'lik skorla Kıvancı yenmiş oldu. Kırmızı takımın kendi arasında yapmış olduğu önlük oyununda ise aslında kimin kazandığı çok netti. Çünkü bu sezon bir isim var ki kendini çok geliştirdi. Neredeyse her oyunda ya birinci ya ikinci çıktı ve oynadığı hiçbir takım oyununu kaybetmedi. O isim de Ayaz. Gerçekten bu sezon en tehlikeli yarışmacıların başında geliyor. Arkadaşım sence Ayaz altın önlüğü giymeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.